Bir zamanlar bu orman milyonlarca canın nefesiydi. Her dalda bir yuva, her gölgede bir yaşam saklıydı. Sonra tek bir ihmal, küçücük bir kıvılcım bütün bu nefesleri yuttu. Gök siyaha döndü. Ağaçlar birer birer sessiz çığlıklarla çöktü. Ve ormanın kalbinde binlerce hayat kül oldu. Çığlıklarını duyabildin mi? Koşarken yere düşen gölgelerini, dumanda kaybolan nefeslerini görebildin mi? Anne yüreğinin son bakışını, yavru yüreğinin suskun korkusunu. Bugün bu ormanda sessizlik varsa, o sessizlik milyonlarca çığlıktan geri kalandır. Yangın bitti ama vicdan hala yanıyor. Yeşil vatanı sev, yeşil vatanı koru. Çünkü onların nefesi bizim nefesimizdi. Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığı.